O zaman Uşak'ta göreve başladık. Hasbelkader eserler okuyoruz, devam ediyoruz. Sene 1959'da dedik ki talebeliğimizi tasdikletelim, mektup yazdık. Bize talebeliği kabul etti. 4 tane maaş göndermiş. Sevincimizden uçuyoruz. Ama 60 ihtilali geldi çattı, biz içerideyiz. Ve biz içerideyken de o da Darülbaka'ya irtihal etti, vefat ettiler. Cenazesine gitme imkanımız olmadı. Hapisten çıktık. Şevkle devam ederken aziz dostum sene 63, 63'te tekrar beraber hapse girdik arkadaşlarla. Biraz daha devam etti. 64. 64'te biz rahat çalışma imkanlarımız devam ederken Üstad Hazretlerinin Şam'a gönderdiği 3 Ramazan, Ahmet Ramazan, Abdullah Ramazan, Said Ramazan. Orada bu eserleri Arapçaya çevirecekler, Hutbe-i Şami'yi kitap haline getirecekler ve vazifelerini yapıp dönecekler ama 60'tan önce gönderiyor bunları, diyor ki siz benden işaret bekleyin. Gelin dersem gelin. Fakat ecel vuku buluyor. 60 ihtilali vefat edince arkadaşlarımız Şam'da kalıyor. Tabi Türkiye'de ihtilal oluyor. İhtilalin neticesinde Said Ramazan Buti şu anda Şam Üniversitesi'nde öğretim üyesi, profesör. Türkçe konuşuyor, Türk asilli, Azeri'dir kendisi, orada kalıyor. Ve kitaplar var. Aynı zamanda Ahmet Ramazan Maraşlı, alim bir zat, o da Medine'ye yerleşiyor. Ahmet Abdullah Ramazan ise kimya mühendisi, değerli bir arkadaşımız, o da Türkiye'ye dönmek istiyor. Bu Ahmet Abdullah Ramazan Türkiye'ye dönecek ama ihtilal olmuş. Nasıl döneyim? Biraz da hal ehli bir insan. Biz bunların bazılarına meczup evliya diyoruz. Arkadaşımız Şam'a gittiniz mi bilmiyorum. MUHYİDDİN ARABİ Hazretleri'nin çok güzel bir külliyesi var. Dağın eteğinde. Pamuk Baba'dan ben onun yanındadır. Şam'da giriyor. 40 gün, 40 gün, 120 gün orada riyazet yapmak üzere karar veriyor. Diyor ki burada bir riyazet yapayım. Üstadım benden işaret bekleyin dedi. MUHYİDDİN ARABİ Hazretleri Osmanlı kurulmadan 250 sene önce Kur'an'dan tarih düşürerek ebced hesabıyla Osmanlı Devleti'nin kurulacağını, Türk milletinin gelip Asya'dan buraya yerleşeceğini ve Fatih Sultan Mehmet Hazretleri İstanbul'u fethedeceği tarihleriyle sultanları da isimleriyle kitap yazıyor MUHYİDDİN ARABİ Hazretleri. Ve bu zatın huzuruna giriyor, orada 40 gün 40 gün, 120 gün riyazet yapıyor. Tasavvufçular riyazeti bilir. Günde 8-10 tane hurma yiyor, biraz su, zaten medresenin içerisinde her türlü imkan var. Orada zikir yapıyor. Okudukları Kur'an-ı Kerim, Cevşen ve tesbihat gibi dualar var. Ve bu zat orada devam ediyor. Bir deri bir kemik kaldım diyor. Bir deri bir kemik kaldım. Tül gibi oldum ama şevkimden de uçuyorum. Acaba bir fereç, kurtuluş, bir gün bir gece yarısı, bir cuma akşamı, bir anda MUHYİDDİN ARABİ Hazretleri türbesi açıldı. İçerisi yemyeşil oldu. Ben heyecanlandım. Muhyiddin Arabi Hazretleri yakaza halinde, uykuyla uyanık arasında karşıma dikildi. Söyle evlat, ne istiyorsun? Ben Muhyiddin Arabi'yim. Efendim diyor, Türkiye'de ihtilal oldu. Biz Bediüzzaman'ın talebesiyiz. Burada Risale-i Nur'ları Arapçaya çevirmeye geldik. Fakat bizden işaret bekleyin dedi. Darülbaka'ya irtihal etti. Vefat etti. Türkiye'de ihtilal, İslam alem durumu malum. Bize ne tavsiye edersin? Arkadaşımızın ifadesi. Merak etme evlat diyor. Bediüzzaman Hazretlerinin görevi şu kitapları yazmak idi. Bediüzzaman'ın talebeleri de Bediüzzaman'ı saf ve evvel o şartlı ağır şartlar altında yardım ettikleri için her biri bir velayet makamında, veli makamında mübarek zatlardır. Ama görev farklı şey. Bediüzzaman'dan sonra görev bizim evladı manevimiz olan Muhammed Fethullah isimli bir zata verildi. Arkadaşımız sağ. Biz de o zamanlar bu hizmeti yeni tanımışız, şevkle devam ettiriyoruz. Fakat bu arkadaşımız hasbelkader bu ifadeleri aldıktan sonra Türkiye'ye dönecek. O zat diyor, Bediüzzaman'ın gitmediği Ege Havzası'ndan hizmete başlayacak. Bu hizmeti üç buğutlu götürecek, üç yönlü götürecek. Ve aynı zamanda yalnız Türkiye'ye değil, dünyanın dört bir bucağına bu milletin ahfadı, evladı, atasından kalan mirası sahip çıkarak iman esaslarını dünyanın dört bir bucağına götürecek ama hiçbir engel teşkil etmeyecek. Enteresandır. Biz bugün dünyanın dört bir bucağına gidiyoruz, şirketlerle, ticaretlerle okul açıyoruz, kurs açıyoruz, yurt açıyoruz, bize taltik görülüyor. Elhamdülillah. Engel yok. Engel nerede var? Henüz gözünü yarasa gibi ışıktan koruyan, ışığa göremeyen, yarasa ruhlu bir kısım meseleleri görememiş indî düşünceli insanlar var. O kadar. Onlar da Allah'tan gözlerinin açılmasını, kalplerin açılmasını dileriz. O kadar.
İşte o arkadaşımız giderken dedi ki, gel kardeşim dedi, sana ben Şam'da başımdan geçen bir hatıramı anlatayım. Fethullah isimli bir zat varmış. O zat Bediüzzaman'dan sonra bu hizmeti manevi noktada görev ona vermiş. Nereden biliyorsun dedim. Bana dedi Muhyiddin Arabi Hazretleri Şam'da yakaza halinde bizatihi ifade olarak kendinden duydum. Peki dedim, sen bu zatı gördün mü? Hiç görmedim. Fethullah Hoca isimli bir zat duymuş ama hiç görmemiş, bilmiyor, tanımıyorum. Yaşı nedir, ilmi nedir vallahi bilemem dedi. Muhyiddin Arabi Hazretleri'nin ifadesi bu. Adı Fethullah. Nerede bulabilirim bu adamı? Sen bulabilsen dedi ancak bu adamı İzmir'de bulursun. Sene 1965'in sonu. Son müdafaamız, beraat etmişiz. Gidiyor. Dedim beraber gidelim. Bana kendi halime bırak. Ya görüşürüz ya görüşemeyiz. Hakkını helal et dedi. Ayrıldı ve gitti. 15 sene sonra buluştuk. Enteresandır. Arkadaşım aldım İzmir'e. İzmir Kestane Pazarı'na gittim. Orada Salih Tanrı buyruğu var. İlk gittiğimde hocamız olan 40 sene Kur'an'ın yüzünü bakmadan hatimle namaz kıldıran hocalarımızdan bir tanesi. Ona vardım. Hocam buralara hiçbir hoca geldi mi? Evlat geldi dedi. Hem sen çok oldu görünmeyen nerelerdesin? İşte dedim ben İstanbul'da okudum, şimdi hocayım. Tebrik ederim dedi. Sen kim arıyorsun dedi. Efendim ben dedim Muhammed Fethullah isimli bir zat arıyorum. Vallahi ismini bilmiyorum ama dedi. Yaşar Tuna görünce Diyanet Reis Muavini olunca yerine bir adam getirdi. Genç bir delikanlı dedi sizin gibi. Yaş itibariyle Hoca Efendi'yle beraberiz. Sizin gibi bir delikanlı dedi ama çok ateşli, çok güzel vaaz ediyor. İki defa vaaz etti. Eşyalarımı getireceğim diye gitti ama dedi hala gelmedi. Herhalde bu hafta gelir. Bekle. Otelci Mehmet abi var. Manisa'ya üstad gelmiş, oraya ziyarete gelmişler. Ne olur efendim İzmir'e kadar bir teşrif et. Çok sevenleriniz var. Oraya ben gitmeye memnun değilim. Benden sonra gelecek bir zat var demiş. Ben de onun otelindeyim. 3 gün oldu, 4 gün oldu bekledim. Dediler ki Cuma'ya kal. Bekledim, Cuma oldu. Kestane pazarına vardım, sordum. Aha şu teneke barakada kalıyor dediler. Şimdi çıkar. Sen gir kürsünün önüne otur dinlersin. Heyecanlanıyorum. Girdim, kürsünün önüne oturdum. Bekliyorum ki vaiz çıksın. Biz de bekliyoruz yani kelli felli bir adam çıkar. Bir de baktım ki henüz 20-25 yaşlarında yiğit bir delikanlı çıktı kürsüye. Yaş itibariyle beraber olunca baktım acaba bu mu? Fakat Hoca Efendi salavatları getirmeye başladı. Yağmur yüklü bulutlar gibi havası benim daha bam tellerime dokunuyor.
Ve vaaza başladı. Sahabeyi anlatıyor. Sahabenin içinden Hazreti Hamza'yı anlatıyor. Hazreti Hamza'nın şehit olduğunu anlatıyor. Ve öyle anlatıyor ki sanki hemen yanından gelmiş. O kadar sıcak, ruhumuzu işliyor. İlk defa Allah için gözyaşını orada döktüğümü hatırlıyorum. O güne kadar ağlamayı unutmuşuz. Ve Hoca Efendi kürsüye çıktı. Minbere çıktı. Minberde aynı eda. İçim boşaldı, rahatladım. Ve dışarı çıkar çıkmaz Fethullah Hoca Efendi'nin hemen yaklaştım yanına. Selamun Aleyküm Fethullah abi. O zaman ağabeylik var. Ve aleyküm selam. Nereden geliyorsun dedi. Uşak'tan geliyorum. Kim gönderdi sana? Ramazan. Nerede o dedi. Vallahi dedim gittiler. Sana ne anlattı dedi. İstersen anlatayım dedim. Gel dedi teneke barakanın içerisine. Kestane pazar. Girdik odasına. Bana dedi ki sen Üstad Bediüzzaman'ı gördün mü? Evet dedi. 1952'lerde gördüm. Elini öptüm. Peki dedi, hiç dedi mektuplaştın mı? Sana talebeliği kabul etti mi? Etti dedi. Maaş verdi mi dedi. Üstad talebeliği kabul ettiği kişilerin 25 kuruşluklar vardı. Üzerinde buğday resmi sarı. Onlardan birer tane maaş göndermiş. Hoca 4 tane maaş göndermiş. Saklıyoruz. Ben çıkardım maaşları gösterdim ki bende de var. Bunun üzerine Hoca Efendi dedi ki peki Ramazan ne anlattı size? Şam'da kalmış. Muhyiddin Arabi Hazretlerinden yakaza halinde görüşmüş deyince dedi ki lütfen o mevzuyu kapatalım.